Arkadaşlar merhaba. Bakış Açını Geliştir serisinin 18. bölümünde 3-4-5 yayınlarından güzel bir paralel kenar sorusunu 5 farklı yoldan çözmeye çalışacağız. İlk çözümümüz şu şekilde. ABCD paralel kenar olarak verilmiş. Alan ABF 9 cm kare, alan BFH 3 cm kare olduğuna göre taralı bölgenin alanını yani alan EFHC'yi bize soruyor. Şimdi biz burada ne yapabiliriz ilk önce? Birinci yolda şöyle bir şey deneyeceğim. Burada ABE üçgenini oluşturduğunuzda bu üçgenin alanı paralel kenar alanının tam yarısıdır. Daha sonra ABH'ın alanı da tüm alanın 1/4'idir. Yani şu nedenden dolayı, yani herhangi bir paralel kenar çizdiğinizde şu şekilde ben bunu şu şekilde ortadan bölersem şuradaki alan gördüğünüz gibi 12 ise ben bunu birleştirirsem tabanlardan dolayı burası 12 ise eşit olduğu için burası 12, toplam 24 ise burası da 24 olmuş olur. Yani paralel kenarın alanı gördüğünüz gibi 24 oluyor. ABE'nin üçgenin alanı da paralel kenar alanının yarısı olduğu için 24 olmalı. O yüzden gördüğünüz gibi buradaki boşluğa yani alan AFE'ye 15 kalmış oluyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Dikkat ederseniz burada alanların oranı 3'e 9 olduğu için 1 bölü 3 oranı var. Yani ben buraya K dersem gördüğünüz gibi burası 3K olmuş oluyor. Bundan sonra yapacağınız hamle şu olabilir. E ile H'ı birleştirdiğinizde 3K'ya karşılık 15 ise K'ya karşılık burası gördüğünüz gibi 5 olmuş oluyor. Son hamlede de şunu yapıyorsunuz. BH ile HC eşit olduğuna göre BH'e karşılık toplamda BEH üçgeni 8 ise HEC üçgeni de 8 olmalı. Yani burası da 8'dir. Bize sorulan taralı alan gördüğünüz gibi 5 artı 8'den 13 santimetre kare olarak bulunmuş olur. Devam edelim. İkinci yol. İkinci yol olarak şöyle farklı bir şey deneyeceğiz. Şunu yapabiliriz. Örneğin ben buradaki orta eşitliği şöyle kullanmak istiyorum bu sefer. Dışarıya doğru uzatıp kelebek yapacağım. Dışarıya doğru ben bunu uzatıyorum sağdan ve DC uzantısını da böyle uzatıp dışarıda birleştirdiğimde gördüğünüz gibi burada bir kelebek benzerliği oluşuyor. Yani A, B, H, C mesela bu geldiği noktaya da K dersek bu noktalar arasında bir kelebek benzerliği var. Kelebeğe bakarsanız burada BH ile HC eşit olduğu için bu alanlar da eşit olur. Yani bu ABH üçgeni ile HCK üçgeninin eş olduğunu anlatır bize. Dolayısıyla ABH üçgeni toplamda 12 olduğuna göre şuradaki alanda gördüğünüz gibi 12 olmuş oluyor. Ondan sonra yine alanları tabanlara göre dağıttığınız zaman, yani daha doğrusu şuradaki oranları tekrar yazdığınız zaman ben buradaki tabana yine K'ya 3K diyebilirim alanlardan dolayı. Daha sonra H noktası kelebeğe göre orta noktası olduğuna göre burası 4K ise gördüğünüz gibi burası da 4K olmuş oluyor. Daha sonra ikinci kelebek benzerliğine bakarsanız buradaki F noktasına göre kelebek yaptığınızda yani A, B, F, E, K'yi takip ederseniz burada kelebek benzerliğine göre yani şu Morla gösterdiğimiz kelebek benzerliğine göre ne olmuş oluyor buradaki oranlar? Dikkat ederseniz 3 bölü 5 oranı var. Yani şurası 3K, geriye kalan kısım 5K, 3 bölü 5 oranı var. Bunu kullanacağız. Ayrıyeten de BH ile HC eşit olduğuna göre AB ile CK da eşit olmuş oluyor. 3 bölü 5 oranı olduğuna göre ben örneğin buradaki AB tabanına 3A dersem şurası da kelebekten dolayı zaten 3A olacak. Yani H noktasına göre. F noktasına göre kelebeğe bakarsanız yine 3 bölü 5 oranı olması için gördüğünüz gibi şuraya yani EC tabanına 2A kalmış oluyor. Ondan sonra yapacağınız hamle yine benzer bir hamle. O da şudur. FC'yi birleştiriyorsunuz bu sefer. Yine alanları tabanlara göre dağıtıyorsunuz. Yani 4K'ya karşılık burada 12 gelmişse K'ya karşılık gördüğünüz gibi 3 gelmiş oluyor. 3A'ya karşılık alan CFK, yani 3A'ya karşılık alan CFK toplamda 15 ise 2A'ya karşılık A'ya karşılık 5 olduğu için 2A'ya karşılık 10 olur. Yani EFC'nin alanı gördüğünüz gibi 10 olmuş oluyor. Taralı bölgenin alanı yine gördüğünüz gibi 13 birim kare olarak veya santimetre kare olarak bulunmuş olur. Üçüncü çözüm. Üçüncü çözüm olarak da şöyle bir şey deneyeceğiz. Yine eşitliği kullanmaya çalışacağız. Eşitlik benim aklıma bir de orta tabanı getiriyor. Orta taban olması için H noktasından EC'ye bir tane paralel çekiyorum. Bu geldiği noktaya örneğin yine K diyelim. EC'ye KH'a paralel yaptım. Orta taban oldu. Orta taban olduğuna göre ben şu uzunluğa K dersem gördüğünüz gibi burası 2K olmuş oluyor. Ondan sonra yine şunu da kullanabilirsiniz dikkat ederseniz bakın. Ben şuradaki uzunluklara bakarsanız yine burada 1'e 3 oranı var. Bunu yine kullanacağım. Yani ben şu uzunluğa örneğin yine K dersem FH'a şurası yine ne olacak? 3K. Yani burada 1 bölü 3 oranı var. Aynı şekilde burada da 1 bölü 3 oranı var. Kelebek benzerliğine göre alanların oranı benzerlik oranının karesidir. Buradan 1 bölü 3 oranına göre ne gelmiş oluyor? Bakın şuraya mesela x derseniz şurası ne olmuş oluyor benzerlikten? 3x oluyor kelebekten. Buradan da yapabilirsiniz. Size kalmış. Yani 3x'e karşılık 3 geliyorsa x'e karşılık buradaki alan 4 olmuş oluyor. Ben bunu orta taban yaptığım için ve orta taban şekillerinde de şöyle bir olayımız vardı. Eğer bu orta tabansa, yani bu kenarlar böyle eşitse şuradaki alan S olduğunda alttaki alan 3S oluyor. Benzerlik oranı 1 bölü 2. 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Üstteki alan S ise tüm alan 4S oluyor o yüzden. Dolayısıyla BKH H üçgeni toplamda 4 ise alt taraf 3 katı 12 olması gerekiyor. Taralı bölgenin toplamı gördüğünüz gibi yine 12 artı 1'den 13 santimetre kare gelmiş olur. Devam edelim. Dördüncü çözüm. Dördüncü çözüm olarak da şöyle bir şey deneyeceğim.
Şimdi bir kere biz buradaki oranları biliyoruz. 1 bölü 3 oranı var. Yani ben şu uzunluğa yine K dediğimde gördüğünüz gibi burası yine 3 kalmış oluyor. Bunu biliyorum. Hatta buradan bir orta taban çekerek DE ile EC arasındaki ilişkiyi de bulabiliriz. Onu bulmaya çalışacağım. Ne yapıyorum? Ben yine buradan FH'dan paralel çekiyorum. Buraya K diyelim daha doğrusu. KH'ı EC'ye paralel yaptım. Kelebek benzerliğine göre burada 1 bölü 3 oranı var. Yani alttaki kelebekten bir de orta taban durumu var. Bunları kullanacağız. Yani K'ya 3K durumu var. Aynı şekilde burada da 1 bölü 2 durumu var. Orta taban olduğu için. Örneğin ben şu tabana A dersem gördüğünüz gibi burası 2A olur. Alttaki kelebekten, yani şurada gösterdiğimiz kelebek benzerliğinden dolayı K bölü 3K ise A'ya 3A oranı var. O yüzden burası ne yaptı? 3A. AB uzunluğu 3A ise DC uzunluğu da 3A olmalı. Gördüğünüz gibi buraya da A kalmış olur. Şimdi bundan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra şöyle bir hamle deneyeceğiz. Ben bu C noktasından yine şu şekilde paralel çekiyorum. Yani nereye paralel çekiyorum? AH'a. AH'a böyle paralel çektiğimde bakın simetrik oluyor. Yani AH'a paralel çektiğimde şu K noktası ile H noktası, pardon K demeyelim oraya. Oraya demişiz. Buraya T diyelim mesela. T noktasıyla KH noktaları doğrusal olmak zorunda. Aynı şekilde burayı da ortadan böler. Hatta gördüğünüz gibi buradaki ABH üçgeni ile TDC üçgenleri ne olmuş oldu? Birbiriyle eş olmuş oldu. Ondan sonra alanları tabanlara göre dağıtabiliriz. Yani yapacağınız hareket şu aslında. Bundan sonra yapacağınız hamle belli. Şurayı şimdilik siliyorum. Şu tabana artık gerek kalmadı. K'yı da siliyorum. Dikkat ederseniz paralel çektiğime göre buradaki eşitliklerden dolayı bunlar da birbirine eşit olmak zorunda. Orta taban olduğu için. Yani bu buna paralelse HC ile BH eşitse BF ile de mesela buraya da K diyelim şimdi. Ne oldu? FK da birbirine eşit olmak zorunda. Orta taban olduğuna göre buraya K dersem gördüğünüz gibi burası 2K. Toplamda AH uzunluğuyla TC uzunluğu gördüğünüz gibi eşit olmalı. Çünkü şekil paralel kenar oldu. O yüzden buraya da yine 2K kalmış oluyor. Ondan sonra biz dedik ki ABH üçgeni ile TDC üçgenin alanı aynı olduğu için toplamda 12'dir. Alanları tabanlara göre dağıtabiliriz. Onu da şöyle yapacağım. Başka bir renkle devam edelim. T ile E'yi birleştirip alanları tabanlara göre dağıtıyorum. Yani 2K'ya karşılık ben bu alana 2A dersem 2K'ya karşılık buradaki alanda 2 almış oluyor. 2A'ya karşılık toplamda TEC'nin alanı 4A olduğu için A'ya karşılık yarısı gene burası 2A olur. Toplamda alan ne oldu? 6A. 6A dediğimiz ifadenin ben neye eşit olduğunu biliyorum. Alttaki ABH üçgeninin alanı 12'ye. A buradan ne gelmiş oluyor? 2. 2A ne gelmiş oluyor gördüğünüz gibi 4 geliyor. Bize 2A lazım. 2A 4 olduğu için onu 4'ü buraya yazıyorum. Daha sonra dikkat ederseniz burada orta taban olduğu için buradaki alan 3 ise burası 3 katı olur. Yani 3'ün 3 katı burası da 9 olmuş olur. Mor bölgenin alanı toplamda 9 artı 4'ten gördüğünüz gibi yine 13 santimetre kare olarak gelmiş olur.
Devam edelim. 5. ve son çözümümüz. Orada da şöyle bir yol deneyebiliriz. Şimdi bir kere buradaki oranların ne olduğunu biliyoruz. Yani ben 3'e 9 olduğuna göre yine buraya K'ya 3K diye yazıyorum her zaman gibi. Bu sefer de orta taban durumunu dışarıdan oluşturmayı deneyeceğim. Yani H noktasından şöyle bir paralel yapıyorum. Nereye paralel yapıyorum? BF'ye. BF'ye paralel olacak şekilde ve AB'yi doğrusal bir şekilde uzatacak şekilde bu çizgiyi çekiyorum. Bu geldiği noktaya örneğin T diyelim. Ne oldu? HD ile BF birbirine paralel. Paralel olduğuna göre K'ya 3K oranı varsa burada da 1'e 3 oranı olur. Yani ben buraya A dersem gördüğünüz gibi burası yine 3A olur. Ondan sonra yapacağınız hamle şu olabilir. 3A'ya karşılık toplamda ABH'ın alanı 12 ise A'ya karşılık burası 3'te 1 olur. 12'nin 3'te 1'i de burasına gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Alanları tabanlara göre paylaştırdınız. Orası 4 geldi. Bundan sonra yapacağınız hamle şu olabilir. BT'yi dışarıya doğru uzatıp buradaki C'den de BE'ye paralel çekip ne oluşturuyorsunuz? Burada bir paralel kenar daha oluşturuyorsunuz. Bu geldiği noktaya örneğin K dersem BKCE şekli bir paralel kenar olmuş olur. Dolayısıyla ben bunu buna paralel yaptığıma göre BH ile HC eşitse BT ile TK da eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla orta taban durumu yine gerçekleşmiş oldu. Burası 4 ise burası yine 3 kat olması gerekiyor. Burası 12. O zaman BC paralel kenarı ortadan böldüğü için BKC şeklinin alanı 16 ise BEC'nin alanı da 16 olmalı. 16 olması için burası 3 ise buraya da gördüğünüz gibi 13 santimetre kare yine kalmış olur. Evet, bu çözümle de bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bu tarz bakış açını geliştir bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.